Yeni bir sunu oluşturduğumuzda slaytlarda otomatik olarak metin kutuları bulunuyor. Bunları istediğimiz gibi düzenleyip metinler eklememiz mümkün. Ama bazı durumlarda size sunulan şablonlar işinizi görmeyebilir ve kendi amacınıza uygun metin kutuları ekleyip düzenlemek istediğiniz durumlar olabilir. Metin kutusu eklemek için izleyeceğimiz yol çok basit. İki farklı yolumuz var. Birincisi üst menüdeki metin kutusu butonunu kullanmak ya da ekle menüsünden metin kutusu seçeneğini kullanmak. Sonuç tamamen aynı. Tıkladığım gibi faremin imleci değişiyor ve istediğim yere bir metin kutusu ekleyebiliyorum. Metin kutusunun da çeşitli özellikleri var. İçindeki dolgu rengi, çerçevesinin kalınlığı, rengi, çizgi şekli gibi seçenekler mevcut. Bunun dışında metin kutusundan bekleyeceğimiz şekilde yazı tipi, yazı boyutu, yazının kalınlığı, italikliği gibi ayarların yanında bir web bağlantısı eklemek ve yorum yazmak için de seçeneklerimiz mevcut. Burada ekran çözünürlüğü çok müsaade etmediği için diğer diye bir buton eklemiş benim için. Oraya tıkladığımda da hizalama seçenekleri, satır aralığı seçeneği, madde işaretleri gibi seçeneklere ulaşmamız mümkün. Metinlerle ilgili diğer bir seçeneğimiz ise WordArt seçeneği. Bunun için de ekle menüsüne gelip WordArt'ı seçiyoruz. Çok fazla seçeneği yok. Doğrudan bir metni yazıp Enter'a basabiliriz. Buraya slaytlar yazalım ve Enter'ladık. Gördüğünüz gibi metni ekledi. Microsoft Word'de ya da diğer Office programlarında alışık olduğumuz gibi çeşitli WordArt şekilleri bize sunmuyor Google Dokümanlar. Onun yerine yazı tipini ve diğer özelliklerini değiştirebileceğimiz, kenarlığı ve dolgusunu değiştirebileceğimiz bir metin kutusu elde etmiş oluyoruz.